Ayrı bir stand açıyoruz. Orada masrafımız da çoğalıyor ama gelen müşteri potansiyelimiz de yükseliyor.
Meyvede bol çeşit, sebzede tazelik. Avrupa'daki adresiniz Birlik sundu.
5 yaşında yenildiği kansere 18'inde tekrar yakalandı.
Sevgili izleyiciler, Ferhat Bekyiğit sadece 18 yaşında ve lösemi hastası. Onun için buradaki sivil toplum örgütleri ve Almanya Kanserle Savaş Derneği bir kampanya başlattı ve Ferhat için kan örnekleri alınacak 5 Nisan Wiesloch Üniversitesi'nde. Sizler eğer bu çağrımızı duyuyorsanız sizin kan örneğiniz belki Ferhat'a uymayabilir ama mutlaka ilik bekleyen, ilik nakli bekleyen yüzlerce hastaya çare olabilirsiniz. 5 Nisan'da unutmayın, 5 Nisan'da Wiesloch Üniversitesi'nde sabah saat 10-16 arası Ferhat kardeşimiz için kan örneği alınacak.
5 yaşında yendiği hastalığa 18 yaşında tekrar yakalanan Ferhat'a uygun bir iyilik bulabilmek için herkes seferber oldu. Geçtiğimiz hafta sonu 18 yaşındaki Ferhat Bekyiğit için Wiesloch'ta bir etkinlik düzenlendi. Wiesloch Belediyesi, Wiesloch DİTİB Camii birçok iş adamı ve hayırsever vatandaşların katılımıyla gerçekleşen organizasyon futbol turnuvası ile başladı. O bölgede toplanan vatandaşlar Ferhat için neler yapabileceklerini konuşup tartıştılar. Etkinliğe çevreden birçok vatandaş katılırken yiyecek ve içecekler de Ferhat'ın giderlerinin karşılanması için gelen misafirlere ücretli olarak sunuldu. 5 Nisan'da Wiesloch ve Lopheim kasabalarında Ferhat için uygun iyilik bulunması amacıyla kan örneği alınacak. Sadece 5 mililitre kan örneğinin alınmasıyla gerçekleşecek organizasyon, Wiesloch Üniversitesi'nde ve Löpheim kasabasında sabah saat 10 ila 16 saatleri arasında yapılacak. Duyarlı vatandaşların bu kampanyaya katılması beklenirken belki de ilik nakli bekleyen başka bir hastanın hayatı kurtulabilecek. Organizasyon sorumlusu Sayın Kandemir yaptığı açıklamada Ferhat'la ilgili bilgi verdi.
Sevgili izleyiciler, bugün Wiesloch'ta bir hayır işi için yüzlerce vatandaş bir araya geldi. 18 yaşında delikanlı lösemi hastası. Ona 5 Nisan'da Wiesloch'ta gimnazyumda kan verilecek. İlik nakli için örnek kan alınacak. Bunun için bir kampanya başlattı buradaki gönüllüler ve şu anda yanımızda Sayın Bey var. Ve öncelikle Sayın Bey, bu konuda bilgi alabilir miyiz Ferhat'ın hastalığı hakkında ve bu kampanya hakkında?
Evet. Ferhat Bekyiğit 18 yaşında Wiesloch'ta yaşayan bir genç arkadaşımız.
Ferhat'ın kan kampanyası şu şekilde yapılacak. DKMS yani Alman Deutsche Knochenmark Kan Bankası, onun için düzenlediği kampanyada 5 mililitre bir kan gerekiyor tahliller için. Ve bu tahlillerin sonucunda tuttuğu takdirde tutan kişiden ilik nakli. İlik nakli de o kadar basit bir şey ki insanlarımız bunu gayet yanlış anlıyorlar.
Evet, bu konuda da bilgi alalım ki.
Evet, omurilikten zannediliyor.
Hı hı.
Omurilikten alındığı zannediliyor ama omurilikten değil, kalça kemiğinden alınıyor ve alınan ilik bir hafta içinde o veren kişiye geri geliyor. Yani vücut bunu tekrar tamamlıyor.
Tekrar tamamlıyor. Hı.
Yani herhangi bir korkulacak hiçbir şey yok. Belki şunu düşünmesi lazım insanlarımızın. Sizin içinizdeki dolaşan kan belki de Ferhat'ın hayatını kazandıracak. Ferhat'a bir yaşam verecek.
Evet.
Ve ayrıca bu buraya verdiğimiz, DKMS'e verdiğimiz kanlar Bilgi Bankası'nda toplanıyor.
Hı hı.
Yani bu siz 18 ile 55 yaşındaki sağlıklı olan insanlar buraya verebiliyorlar kanı. Belki de şöyle bir şey var. Hamburg'daki veya Türkiye'deki bir çocuğa da kanınızla hayat verme imkanınız var.
Evet.
Yani çünkü o bilgi bankasında sizin detaylarınız duruyor ve ileride lazım olduğu takdirde doku örnekleri sizi tuttuğu takdirde DKMS sizi buluyor. Telefonlarınız ve adresinizle sizden bu kanı verebileceğiniz, yani iliğinizi vermeniz için müsaade istiyor.
Peki 5 Nisan'da yapılacak o günkü organize hakkında bilgi alabilir miyiz? 5 Nisan'da Wiesloch'taki üniversite binasında olacak bu. O konuda açık adresi, ulaşım telefonlarını falan bize bildirirseniz eğer.
Tabii. 5 Nisan'da gimnazyumda, Wiesloch'taki gimnazyumda olacak bu kampanya. Saat 10 ile 16 arasında, yani sabah 10'dan 16'ya kadar olacak.
Hı.
Benim şu konuda önemli bir ricam var. Yani bu bölgede yaşayan insanların özellikle katılmasını istiyorum. Çünkü Almanlardan tutma ihtimali milyonda bir.
Evet.
Türklerden tutma ihtimali, yani Asya kıtasından olan insanlardan tutma ihtimali 20 binde bir. Çünkü genetik yapı olarak Asya ülkelerinden, yani Anadolu'dan, İran'dan, Irak'tan olan kişilerin genetik yapıları bizlere uyduğu için oralardan tutma ihtimali daha yüksek.
Hı hı.
Ama Almanlardan tutma ihtimali daha zayıf.
Zannediyorum Ferhat için bir de yardım kampanyası var. O konuda da bilgi alalım sizden.
Evet, şimdi şöyle bir şey var. Bu kampanya sadece Ferhat için yapılmıyor. Yani Ferhat'a şu anda gerektiği için Ferhat ön planda. Buraya yapılan bağışların hepsi esasında DKMS'e gidiyor. Yani Lösemi ile Savaş Derneği'ne, kısacası bizim Türkçe ile söylediğimiz Kanserle Savaş Derneği'ne gidiyor.
Lösemi ile Savaş Derneği. Hı hı. Evet.
Ve burada toplanan paralar bu iş için harcanıyor.
Hı hı.
Şu anda Ferhat'a lazım olduğu için Ferhat için yapılıyor. Burada Wiesloch Belediye Başkanı'na da sonsuz teşekkürlerimizi iletmek istiyoruz Türk milleti adına. Çünkü Wiesloch Belediye Başkanı burada büyük bir sponsorluk Üstlendi ve Ferhat'ın çoğu şeylerini karşılıyor. Ama yapılan her kuruş, 1 euro bile oraya bir gücüne güç katıyor ve bu kampanyalar yürütülüyor. Yani yapılan hiçbir bağış Ferhat'ın şahsi veya ailesine yapılan bir bağış değildir. DKMS'e yapılan, yani Kanserle Savaş Derneği'ne yapılan bir bağıştır.
O zaman biz buradan bir çağrı yapalım. 5 Nisan'da Wiesloch ve çevresinde bizi izleyen herkes buraya gelsin. Wiesloch Üniversitesi'ne 5 Nisan sabah saat 10-16 arası. Bu arada tabii ki ilaç kullanmayan, sağlığı yerinde olan kişiler gelsin, kan örneği bıraksınlar. Belki de bir can kurtaracaksınız. Bunun farkında değilsiniz ve bunun hiçbir tehlikesi yok, uzmanların da söylediği gibi.
Ferhat'ın 5
Nisan.
Nisan saat 10'da Mensa'da bütün Türk, özellikle Türk insanlarımızı bekliyoruz. Çünkü ilik nakli, gen yapısı Türklerden daha kolay bulunacağı için Ferhat'ın hayatını yani herkesi bekliyorum. Bütün Türk insanlarımızı bekliyorum. Ferhat gibi nice çocuklarımız hayata dönsün diye.
İlik bekliyor, ilik nakli bekliyor.
İlik nakli bekleniyor ve ilik nakli için 5 Nisan'da saat 10'da Mensa Gymnasium'da bekliyoruz ve
Ayrıca da bağış kampanyası var bu konuda.
evet, ve bağış kampanyası var. Bu bağış kampanyası da orada işte Ferhat adına işte bu kampanyada bağış etmek isteyenlere direktmen bu DKMS'nin kontosuna yatırılacak.
Organizasyona sponsor olarak katılan Birlik firmasının sahibi Memduh Tavşan da çevredeki iş adamlarına çağrı yaparak bu tür organizasyonlara katkı yapmalarını istedi. İnsan sağlığının çok önemli olduğunu dile getiren Tavşan, bugün Allah'a şükür çocuklarımız sağlıklı ama yarın ne olacağımız belli değil. Bunun için bu türlü kampanyalara katılmamız gerekiyor. Bilhassa iş adamlarımızı desteğe çağırıyorum dedi.
Sizden bilgi alalım. Yapılacak önümüzdeki günlerde Ferhat için yapılacak organizasyonlar hakkında.
Evet, Ferhat için 5 Nisan 2009 senesinde ilik kanseri nedeniyle bir düzenlenen
Kan kampanyası.
kan kampanyası var. Aynısı Laupheim'da da düzenlenecek. Yine 5 Nisan'da düzenlenecek.
Ayrı yerlerde. Bu şehirlerin arası ne kadar?
Ayrı yerlerde, iki yerde yani. Laupheim, Ulm'a yakın olan bir şehir diye biliyorum.
Evet.
Annesinin kaldığı bir şehir, yani geldiği bir şehir.
Hı hı.
Ondan dolayı orada da düzenliyorlar. Ben bu konuyla ilgili çok önemli iş adamlarına bir tavsiyede bulunacağım. O da bu DKMS diyeyim bir kuruluş var. Bu ilik kanseriyle ilgili. Bunlar bağış yapılabiliyor. Bu konto numaralarında size bildirilecek yani.
Burasının Türkçesi de Kanserle Savaş Kampanya Derneği, buradaki Kanserle Savaş Derneği.
Aynen. Evet. Evet, bu devlet tarafından da aynı şekilde kabul ediliyor. Yani iş adamları buraya parayı gönderdiği takdirde, üstüne kendi firmasının ismini yazdıkları takdirde bir Spendenbescheinigung otomatikmen geliyor. Yani gönderdikleri Überweisung'u Kendi bürokratik işlerinde bıraktıkları zaman, yani Buchhaltung'a, onu Spendenbescheinigung'da direkt geliyor ve aynı zamanda ilk yani iyilik yaparken, yani sevap işlerken bu Bescheinigung'da geldikten sonra çok güzel bir şey oluyor.
Yani hem gider olarak